Madem organikleri buraya atıyoruz, şu depolamayı da boşaltalım. Gereksiz yani.
Hı hı. Ha, bu adam nasıl çalıştırdı onu?
O adam biliyor gibi bir şeyler ya.
Gelin göstereyim.
Ne yaptın abi?
Bak şu var ya.
Bir bildiği var herhalde.
Aa, batarya.
Bu aynen bu bataryaları şarj et.
Aa.
Hah.
Aa Ömer. Tamam bunu şimdi boş ver. Bataryayı al yanına sadece. Gel. Aa. Ezecek ya o adam beni.
İstiyorum abi.
Gel şunu da açalım. Burada da bir şeyler olmuş ama neyse. Kanka bunu da açalım.
Gidiyorum. O
Burada kanka deri. Aa, farklı mı ucu?
Hı hı. Farklı bir şey lazım. Açmak için uygun kaynak ekle. Kaynak koyacağız buna da.
Ha buna bileşen lazım.
üzerindeki işaret. Hı.
E dur şuradan kazıyım. Bu değil mi aga birleşik?
Hı, bu değilmiş galiba. Farklı bir şey istiyor. Acaba üstündeki sembolle mi alakalı?
Aa evet, sembol. Ne ki o sembol? Karbon mu lan bu?
Ah, getireyim mi karbon?
Lan Sarp, bu bizim egg. E, karbonun amblemi nasıl bir şey? Baksana be. Ama benziyor bu karbona ya.
Ha, yok hiç benzemiyor. Şöyle düşün. Altıgen içerisine nokta var. Noktanın etrafında bir çember.
L- Tamam.
Bir de çemberin ucundan üç noktaya bağlanıyor o altıgene.
Ne istediğine baktım. Laterit istiyormuş. Tamam, laterit bulursak buna da geliriz bir gün artık.
Mağaralarda bulunuyormuş. Laterit.
Mağara güzel.
Ya biri yine men- mental breakdown yaşattı bana. Kim o?
Evet. <laughs> Ben de yaşadım buradan.
Ne oldu ya? Ben bir şey yaşamıyorum.
Bas bir havaya bak sonra.
Ne var?
Bastıktan sonra havaya bak. Tamam bak havaya sen, ben basıyorum.
E, birazcık beyazlaşıyor, bir şey yok.
İşte mental breakdown abi.
Bu niye çalışmıyor?
Ne o?
Ay yeri kalmadı çünkü.
Ha. Lan. Takliye geldik.
Organiklerin burada olması güzel olmuş.
Sarp, bu bizim egg. Aynen öyle bu arada. Hadi.
Lan niye koydurtmuyor oraya?
Te, e, kaldı mı bir şey? Şu, şunu şuraya götüreceğim ben.
Bu ne? Debris. Salvage ya bu. Salvage'ları şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Bakın.
Tamamdır efendim. Burada da var.
Beacon. Bunlar ileride kullanılır, güzel bir şey. Tethers. Bende var bolca.
Şurada garip bir şey var şunda.
Compound'ları nereye koyuyoruz?
Şuraya koydum. Compound neydi?
Bileşen.
Ha, onu Ömer koyuyordu bir yere.
Balyrid. Grafit.
Aa bir dakika.
Ne abi? Ha, bu da aynı şey. Yanına koyalım ya o zaman bunu.
Aga bunda ne var şu an?
Nerede?
Bu araç nasıl çalışıyor şu an? Pilden...
Ya biri organik koymuş. Niye ona?
<laughs> Kanka dur.
Ulan. <laughs> Diğeri ne?
Pilden kalan enerjiyle mi çalışıyor?
Smoke canister.
Gel pilini vereyim.
Aha, bak.
Gel pilini takayım.
Dur dur gerek yok.
Bak aracın arkasındaki şey onun pili.
Azıcık...
Pili ona taktığında onu şarj ediyor. Pili de base'de şarj ediyorsun.
Tamamdır. Şurada bir azıcık yanlayayım.
Soil.
Kardeşim pillerimizi harcama ya.
Arkadaş.
Ya şarj oluyor zaten gene.
Ha doğru gerçi. Ama bu şarj olmuş.
Ee, şöyle ileride her şeyi hallederiz.
Bu da şarj olsun bir daha abi.
Şu anlamda diyorum buna. Mesela enerji ihtiyacımız var ya.
Hı hı.
Şöyle diyeyim. Alırız şu bölgeyi. Enerji noktası deriz. Bakın buradayım. Buraya bir sürü enerji üreten şeyi depolarız.
Evet.
İşte her şeyi oraya koyarız gibi.
Mantıklı. Bu arada otomatikleştirme var bir miktar.
İşte
Onu gördüm. Ee, bu depolamaları mesela biz şimdi çukura attık ya şeyleri.
hı hı.
Onları depolamaya koymamızın te- sebebi şeymiş büyük ihtimalle. Oradan robotik kollar alıp şey yapabiliyor. Başka bir yere koyabiliyor onu.
Aa, yanlışlıkla sürekli şey atıyorum.
Bu arada biz eğer şey yapmasaydık bunu, B türünden ayarlamasaydık bu böyle alıp teker teker çıkartamazdı. Her seferinde boşaltmamız gerekirdi.
Böylesi daha güzel oldu değil mi?
Hı hı. Burada o ekstra çıkartma noktalarına koyuyor çünkü.
on numara. Kanka var bunlardan. Açılmamışı var. Yine bassın ama.
Mesela şey var. Small Solar var.
Ömer. Ömer.
Hı.
Ömer. Kanka evin üstüne baksana bir.
Ne? Oğlum ayak ortasında durmasın diye oraya koydum. İndirmeyin onları.
Hayır hayır. Bak yaptığı şeye bak bir de adamın. Burada ne var? Yanımızda. Kutuda.
Ee, kim yapmış onu?
Ömer.
Ne pa ha depolama yerine onu yapmışım ben, dur.
Ya. <laughs> Peki abi. Çekeyim şunu ortadan.
İstemediğimiz kadar platformumuz var ya. Yukarı koysana kanka evi. on numara. Tam bence güzeldi bu arada.
Hı hı. Storage koyuyorum şuraya.
Okey. Güzel. on numara.
Storage'ları şey yapamıyor muyuz ya? Şunları istediğimiz gibi sağ sol yapamıyor muyuz?
C V.
Hı. Güzel. Bunlar otomatik birbirlerine attachlenmiyor mu peki?
Sanmıyorum.
Yok.
Haydi gelin yanıma.
Bir saniye.
Burada flash patlıyor lan, ne oluyor? Sen mi yapıyorsun lan onu?
Hı hı. Fenerim var benim küçük.
Nasıl yapıyorsun? Aa.
Abi burada bir tane daha varmış bundan.
He ya.
Ben onu ben yapmadım.
Neyse üzerine koydum onu.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler.